Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır.
Anneciğim.
Efendim anneciğim, nereye gidiyoruz biz? Bir daha söyle bir. Nereye gidiyoruz? Tatile gidiyoruz değil mi anneciğim? Afyon'a doğru yola çıktık. Yol bayağı bir sisli, onu göstermek istedim size. Bakar mısınız? Burası neresi aşkım ya?
Dağ
Ay her yer sis.
Kırmızı araba.
Göldesin.
Çiçi araba.
Ne zaman yiyeceğiz?
Kendimi şey gibi hissettim. Çinliler var ya, sıra sıra gidiyorlar böyle.
7.30 akşam 10.30 arası havuzlarımız aktif şekilde. Yukarıda asansör var, alt koridorun sonunda. O asansörle direkt buraya inebilirsiniz.
Tamam.
Yani havlunuzla, bornozunuzla.
Geç.
Onu yukarıdan alıyoruz. Burada bir şey yok.
Tabii tabii, odalarınızda olacak hepsi.
Tamam.
Bir yerde. Şunları bindiririm herhalde Demir'e. Çalışıyor mu bunlar? Jetonla mı çalışıyor? Evet, şöyle size Demir uyuyorken odayı göstereyim arkadaşlar. Girişinde şöyle bir hol var. Eşyaları şimdilik buraya koyduk. Şurada minik bir televizyonumuz var. Böyle ikili koltuklar var. Demirciğim uyuyor. Burada da ayrıyetten bir oda var. Şöyle küçük bir oda var. Muhtemelen şu ikisini birleştirip bir yatak yaparım Lavine diye düşündüm. Böyle gayet güzel, temiz bir oda. Beğendim. Ve en güzeli burada kocaman bir küvet var. Demir için. Gayet güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle minik bir ayna var arkadaşlar. Böyle odamız gayet güzel. Küvet falan da güzel. Demir de uyandı. Şimdi birazdan aşağı gideceğiz. Anneciğim tatile geldik. Geldik anneciğim.
Jacuzzi de var yan odalarda.
Evet, jacuzzi de var. Demir jacuzziye girer belki, değil mi anneciğim?
Tek tuvalet ama.
Ama gayet geniş, güzel.
Kaç numarada kalıyormuş Mustafa, sordun mu?
Ay şimdi tekrardan göstereyim arkadaşlar. Işık gelince <laughs> odanın şekli şemali değişti.
Evet. <laughs> Daha güzel oldu.
Demir.
Böyle ikili koltuğumuz var burada.
Anneciğim.
Efendim anneciğim?
Anneciğim dersi.
Geldik anneciğim. Nereye geldik? Havuza gireceğiz birazdan. Hazır mısın?
Kaç numarada kalıyorsun sen?
Tamam anneciğim.
Tamam, ben vereceğim sana gelince.
Nereye gitmek istiyorsun?
İşte bilmiyorum. <laughs> Ne istiyorsun?
Araba adam
Evet, hazırlandık arkadaşlar. Bornozlarımızı giydik. Demir'e bakar mısınız ya? Çok tatlı oldu rengi. Nereye gidiyoruz?
dersi.
Tatil diyor hala. Havuz anneciğim, havuza gidiyoruz. Tatile zaten geldik. Oyuncaklarını da alacağız evet anneciğim. Annemle Lavin odada. Lavin birazcık ağladı, onu emzirdim, bıraktım. Bir de süt de bıraktım anneme. İnşallah susar. Susmazsa geri yukarı çıkacağım. Onu uyutmaya çalışacağım. Artık benden ayrılamıyor çünkü. Geç bakalım annesi.
Anneciğim noktaya gidiyor.
Nereye gidiyoruz anneciğim?
Çocuğu gidiyor. Anneciğim.
Eğlenceli olacak mı sence?
Çocuğu.
Nereye geldik?
<laughs> Tipe bak ya.
Tipe bak.
Gelirim ben de birazdan.
Röpte şambır.
Al bakalım. Al bak, arabalarım da burada. Hadi havuza. Ceylan, termallere sokmayın dediler çocuğu.
Tamam.
Karnı alalım.
Anne burada gidiyor.
Hangisi? Demir'in heyecanına bakar mısınız? <laughs> Hayır anneciğim, oradaki ışık yansıması. Kırmızı ışık var, taşlara yansımış. Gel bakalım. Burası termal olan yer. Soyunma odası. Heyecanlı mısın? Nereye geldik? Nereye geldik? Tamam, terliklerini de çıkart hadi. Çıkart terliklerini. Gel ben yardımcı olayım sana. Çıkart bakalım. Evet. Bir. Hoppa.
Ve bavullara çekildik arkadaşlar. Lavin'i güzelce emzirdim. Demir'i uyuttum. Annem masajını yaptırdı geldi. Nasıl geçti anne masajın?
Çok güzeldi.
Çok beğenmiş annem. Yarın da alacağız eğer müsaitlik varsa.
Çok güzeldi.
Şimdi aşağı ineceğim.
Çok güzeldi. Masaj yaptılar.
Hem kendi randevumu ayarlayacağım.
Anneanne uyursa uyandıramazsın da. Bugün masaj yaptırdık.
İyi rahatlarsın işte.
Rahat.
Ne güzel.
Ay, çok yaşa.
Ay çok yaşa ama demin biraz üşüttü gibi.
Çok yaşa oğlum.
Bilemedim.
Uy.
Oy kıyamam sana ben. Demir hemen uyudu çünkü öğlen çok az uyumuştu. Allah'tan burası böyle 1+1 oda gibi ya. Onu buraya uyuttuk koyduk. Maskelerimiz vardı. Anneme de maske vereceğim şimdi. Masajdan sonra maske çok iyi geliyor çünkü yüze. C vitamini maskesi almıştım 2 tane. Birini anneme vereceğim.
Niye gidelim?
Aşağı ineceğim. Masaj randevularını falan ayarlayacağım işte.
Yani.
Sonra Tarıklar bir odada şimdi buluştular. Bir sohbet muhabbet ediyorlar.
Gel şöyle.
Ve onların yanına uğrayacağım. Lavin burada kalacak. Onu da birazdan alırım ya. Ana kucağında duruyor. Uyuyor orada zaten. Annem de rahatsız etmez. İstersen anne ben Lavin'i de götüreyim. Sen de rahat rahat uyu Demir uyumuşken.
Durur belki ama.
Bence durmaz.
Durmazsan götür.
Git gel yapmayayım diye diyorum.
Kız oynayalım mı birazcık oynayalım.
Ne yapayım?
Durmaz mı?
Durmaz bence.
Anneannenin torun günü yapalım biz. Kim biz?
Ay rahat rahat uyu diye diyorum ya.
Uykum yok annem.
Emin misin?
Uykum yok da seninki durur mu?
Sevdin mi güzelim? Evet, duşlar alındı. Spadan çıkıldı. Şimdi hazırlandık. Bebişler burada oyunlar oynuyor. Yavaş Demircim. Sena daha küçük anneciğim, yavaş ol, tamam mı? Ben seni çok merak ettim anneciğim. Nereye gittin? Jeton mu aldın? Bir tane mi aldın sadece? Aa, jetonlarımız varmış. Tamam, oynayalım hadi gel. Bak bir sürü jetonumuz varmış.
Hadi oraya gidelim.
Ne yapıyorsun Demir?
Kahvaltı hazır mı de?
Orada yangın var, burada gelin. <laughs>
Kahvaltı hazır mı de? Kahvaltı hazır mı de oğlum?
Ne yiyorsun? Ya kızım ne yapıyorsun abi ya? <laughs> Telefon açmış da yangın var diye ya. Kapat anneciğim onu, kızarlar bize. Güzelim.
Günaydın güzelim. Ay bunun burası kızarmış anne ya. Neden kızardı anlamadım.
Üstüne yatmıştı onunla.
Ay dün de öyleydi.
Ya koluna geldi.
Belki de bilemedim.
Küçük kız.
Alo.
Gece biraz soğuk oldu.
Alo yeni yeni yeni.
Afyon'un akşamları çok soğuk oluyormuş arkadaşlar.
Alo.
Kahvaltı hazır mı?
Yeni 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 yeni.
Manzara çok güzel.
Kahvaltı hazır mı de bana.
Ay bakar mısınız? Sonbaharın yaprakları o kadar güzel duruyor ki.
Nami. Nami. Nami.
Çok güzel bir manzara var şu anda.
Bilmiyor musun? Tamam.
Nami.
Hatta camı açıp göstermek istiyorum size.
Nami. Nami.
Şöyle manzaramız arkadaşlar. Oh mis gibi şöyle soğuğu içime çekmek <laughs> istiyorum şu an. Çok güzel. Ben de uyandım. Ay gözümü açamıyorum. Gece saat 1:30 gibi falan yattık.
Alo. Alo.
Toplandık bir odada.
Demir, Demir kahvaltı hazır mı de?
Öyle sohbet muhabbet falan derken 1'e falan geliyordu herhalde.
Acıktım ben.
Anneme Demir uyumuşlardı.
Alo. Alo.
Anneme dinlendi. Lavin benim kucağımdaydı. Lavin'i götürdüm zaten.
Ya küçük hanım.
Şimdi kahvaltıya ineceğiz. Bu arada dün
Kahvaltı hazır mı de?
kahvaltıyı hiç yemeği hiç beğenmedik arkadaşlar. Dünkü yemeği çok kötüydü. Tatlıları falan inanılmaz kötüydü. Aç kaldık resmen. Ya aç kalmadık aslında. Annem poğaça falan yapmıştı. Onlardan biraz ben atıştırdım buraya geldiğimde de. Bugün yemeğe gideceğiz hep birlikte.
Alo.
Çünkü yemek yenecek gibi değildi. Onun dışında masajlar güzel.
Alo.
Annem masajını yaptırdı. Tarık yaptıracak bugün 11'de.
Alo. Alo.
Öyle güzel gidiyor şimdilik.
Kahvaltı hazır. Kahvaltı hazır mı de?
Anneanneciğim,
Gelmemiş mi? Tamam, bekleriz biraz daha. Üstümüzü giyeriz.
Anneciğim sen üşüdün mü?
Bak da
Evet anneanne sen onun terliklerini gördün mü?
Evet, gördüm.
Üstünde ne var onu gördün mü? Köpek var, kurbağa var, polis var. Bunu ben yeni almıştım arkadaşlar. Seneye giymesi için aslında yaza. Ama şu an başka bir terliği yoktu. O yüzden bunu yanıma aldım ama bu da çok büyük gelmedi. Gayet iyi geldi. Valla Kasım indirimleri bu ikisine yaradı. Lavina de ayakkabı alacağım. Çünkü fiyatlar baya baya düşmüş.
Günaydın, günaydın.
Alo.
İlk adım ayakkabısını falan alacağım.
Alo.
<laughs> Orada yangın var, gelin gelin.
Yangın neredeymiş Lavin ya? Abine. Günaydın bebeğim. Günaydın.
Ben
Ambulans gelmemiş, itfaiye gelmemiş. Ne yapacağız? Demir bir daha ara o zaman.
Alo.
Burada da tane var, burada da tane var, burada da tane var, burada da tane var. Ay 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 ay.
Dökme. Tamam tamam tamam, dur. Yemeyeceğim. Tam yemeyecekmiş abi. Burada helva var, yer misin? Yeme. Nom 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 nom. Bir şey yemeyecek. Evet, şimdi havuza iniyoruz. Ben de bulursam bir kese köpük yaptıracağım. Demir'in bornozuna bakın. Öpücük o zaman. Babana poz ver. Hadi benim güzelim, hadi benim güzelim. Hadi benim güzelim, hadi benim güzelim. Hadi benim güzel kızım. Hadi benim güzel kızım. Güzelim. Annem.
Hemen şimdi özledim.
Ben de seni çok özledim. Günaydın. Eğlenceli mi anneciğim?
İnanıyorum.
Beğendin mi bir tanem?
Otelin parkına geldik. Şöyle bir alanı var. Burada demir sallanıyor. Bakar mısınız? Üstünde kalın kalın giydirdim. İyi ki de bunları almışım yanıma. Geçen sene şunu almıştık birlikte, hatırlarsınız. Geçen sene gelmemişti.
Ben benim bunu, ben bunu buna.
Ben de ona mı bineyim anneciğim? Tamam bebeğim, birlikte binelim. Mutlu musun?
Buldum.
Oy yerim seni.
Şimdi sen de daha çok katıyor.
Tamam anneciğim, ben de geleceğim. Ha, onun adı ne? Kozalak. Söyle. Yapma anneciğim öyle. Hadi. Hadi bakalım Kaydemir, bekliyorum seni. Evet. Ay masajdan çıktım. O kadar iyi geldi ki. O kadar iyi geldi ki annem bebişlere bakarken. Ben de masaja girdim. Biraz ağlamaya başlamış tabii. Durmuyor mu?
Anneciğim.
Anneciğim. Havuza mı girdim? Masaj oldum anneciğim. Masaj yaptı bana teyze. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de susturmaya çalışıyoruz.
Demir'in zıbınını mı giydirdin?
Demir'in zıbınını giydirdim.
Kızım.
Annesi bu da akıllı durdu.
Efendim anneciğim? Akıllı mı durdun?
Evet, çok akıllıydı. Kardeşini oynattı.
Aferin benim oğluma. Her yerim yağ oldu ya. Bir yağın kalması gerekiyor ama.
İyi oldun mu?
Evet rahatladım.
Çok güzel değil mi masaj?
Güzel masaj yapıyor abla.
Bak annesi bak.
Sen böyle mi susturdun Lavin'i?
Evet, bebeği böyle susturduk biz.
Anneciğim nerede? Anne sen bebeği yap. Anneciğim sen bebeği yap.
Ha, bebeğe yapayım.
Bebeği yaptık biz, susturduk.
Böyle mi sustu bebek?
Evet. Bayağı susturduk onu.
Durdu mu anne?
Ya durdu.
Meme mi istiyorsun sen ya?
Evet. Hadi çabuk annesi.
İyi durdun yine Lavin. Meme arıyor bak.
Durdu durdu maşallah hadi. Günaydın. Günaydın güzelim. Nerede güzelim senin annem güzelim. Benim güzelim. Güzelim benim.
Günaydın. Günaydın güzelim. Günaydın bebeğim. Günaydın. Az önce kese köpükten çıktım ya. O kadar rahatladım ki vallahi çok iyi geldi. Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Bugün son gün. Çıkacağız 12'de.
Bana, benim bak benim adam, bak benim adam.
Çok güzelmiş anneciğim.
Ben gittim bunu, ben gittim.
Kardeşin geldi. Kardeşin.
Bu bana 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 bana.
Sen götürür müsün?
Dünüm dünüm.
Bebeğim, güzelim. Duyuyor musun?
Tamam bebeğim.
Abisine mutlu oldu bebeğim.
Anahtar kaybedildi odada.
Bebeğim. Bebeğim. Bebeğim.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün artık çıkıyoruz otelden. Çocuklar burada oynuyor.
Da di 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 da.
Tarık çıkış işlemlerini yapmaya gitti.
Da di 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 da. Da di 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 da.
Bakar mısınız ya? Şurası çok güzel. Burada birazcık vakit geçirmek istiyordum. Kahve içmek istiyordum ama. Afyon'un sucuğu, kaymağı çok meşhur. Bir de manda yoğurdu çok güzelmiş buranın. Patatesi de çok meşhurmuş. Hani geçerken biz de eve gitmeden önce o yüzden bir alışveriş yapmak istedik. Annem gitti alışveriş yapmaya. Onlar önden gitti yani. Biz de eşyaları toparladık. Arkadaşlar toparlandı. Hep birlikte çıkacağız şimdi. Çok güzel bir tatildi. Kapanışı artık burada yapayım dedim. Çünkü bayağı bir uzun olacak vlogumuz. Sonrasında da dönüş yolculuğu olarak çünkü çekim yapacağım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Biz bayağı bir keyif aldık, eğlendik. Otelde herhalde en geç bizdik. <laughs> Genellikle böyle 60 yaş üstü bir oteldi. Genelde termaller böyle oluyor aslında ama yemeklerini falan da çok fazla beğenmedik. Ama genel olarak 3-4 aile geldiğimiz için rahat ettik, öyle söyleyebilirim. Sohbet, muhabbet bir şekilde zaman geçti. Masaj da iyilik geldi. Kese köpük falan da yaptırdık. Anneme de iyi geldi. Sizler de umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizden kucak dolusu sevgiler. Öpüyoruz. Bay bay.